Bu sefer order block'u kesin anlayacaksın bak. Bunu market maker olarak düşün. Bir ton parası var. Fikri buy işlem alma yönünde. Bu adam tekte bütün parayı sokarsa o gerçekleşmez. Çünkü yeterli likidite havuzu yoktur. Parça parça sokması lazım. Bu parayı gelir bu şekilde böler. altıya böler, ona böler, fark etmez. Emirler şeklinde bir sürü emir girer. Bu emirler o fiyat oradan geçtiğinde bir kısmı tetiklenir. Bu emir mesela piyasaya girdi diyelim. Fiyat böyleyken o emir buraya geldiğinde, tetiklendiğinde fiyat artacaktır. Niye artacaktır? Buy emri girdi çünkü. Bu adam buy emri aldığı için ne demek? Talep arttı demek. Talep artarsa fiyat da artar. Fiyat artacağı için diğer emirler hazırda bekler. Daha sonra fiyat eşitlendiğinde, oraya geri döndüğünde burası artık order block'tur. O bölgeye geldiğinde, oraya değdiğinde tekrar diğer paralar tetiklenecektir. Buraya geldiğinde bir engel olarak çalışacak ve buraya geldiğinde diğer emirler de devreye gireceği için fiyatı tekrar aynı buraya, buraya gelecek. Talep artacak, fiyat bir de artacak. Bazen gelip iki üç kere order block'a değer hatta sonra gideceği yöne gider. Yani iki üç kere değme sebebinde tüm parayı geldiğinde sokmasıdır. Oradaki bütün emirler artık işleme dahil olmuştur. Order block mantığı tamamen budur yani.